Öğrencileri diktirmekten.
Buradayım.
Öğrencileri alıyorum ben kendi öğrencilerimi.
Ama içine basmadan.
Tamam, hadi bakalım. Aşağı indiriyoruz şimdi.
Evet, indirin.
Küreği bir çeksene Hüseyin.
Abi Hüseyin ben değilim.
Hüseyin.
Evet, bıraktık. Harika. Elinizle toprak atabilirsiniz. Elinizle. Haydi bakalım. Evet, sen onunla da yapabilirsin.
Yavaş bana girmesin o. Girdirtme bana.
Harikasınız çocuklar. Devam.
Leyloş sen de yapabilirsin.
Yanındaysanız kimseye vurmasın, sorun olmaz.
Toprağı atıyoruz üstüne.
Zümracığım. Kaldır kafanı.
Onun ilk can suyu olacak.
Ve dinlenmek için bir zeytin ağacının gölgesine oturur. O esnada zeytin ağacı yaşlı bilginin kulağına "Herkese aitim, kimseye ait değilim. Siz gelmeden önce de buradaydım, siz gittikten sonra da burada olacağım" dediği rivayet edilir.
Zeytini. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yerine ağır bastığından.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda.
Sen de. Hop. Alan çıksın, alan çıksın. Size poşetlerinizi vereceğim.
Ben Ecrin. Özel Bornova Radikal İlkokulu olarak Bornova Belediyesi ile zeytin fidanları diktik. Dünya Zeytin Fidanları Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Çınar Kakmacı, Yavuz Sultan Selim Ortaokulu'ndan geliyorum. Bornova Belediyesi'nin katkılarıyla beraber bugün 26 Kasım Zeytin Fidanı Dikme Günü olarak Bornova Belediyesi ile beraber buraya zeytin fidanı dikmeye geldik. Bornova Belediyesi'ne teşekkür ederiz.